Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü favori reçellerinizden biri olacak mandalina reçeli tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. bir kilo küçük boy mandalinam var. Yıkadım ve kabuklarını soyuyorum. Bakın videoda gördüğünüz gibi üzerindeki beyaz kısımlarını mümkün olduğu kadar temizlemeye çalışıyorum. Daha sonra taneliyorum mandalinalarımı. Yine beyaz kısımlarını alıyorum mümkün olduğu kadar. Tüm mandalinalarımı bu şekilde taneleyeceğim ve beyaz kısımlarını temizleyeceğim. Bu sırada şerbetimi hazırlıyorum. dört su bardağı toz şekeri tencerenin içerisine aldım. Yani yaklaşık yedi yüz gram kadar. iki su bardağı taze sıkılmış mandalina suyu ekliyorum. Ben mandalina suyuyla yapmak istedim. Siz isterseniz normal su da ekleyebilirsiniz. Kaynayana dek ara ara karıştırıyorum. Kaynamaya başladı. Orta ateşte yaklaşık on beş dakika kadar bu şekilde ara ara karıştırarak kaynatıyorum şerbetimi. on beş dakikanın sonunda çay kaşığının ucu ile çok az miktarda tereyağı ekliyorum. Reçelim pişerken fazla köpüklenmesin diye. Tekrar karıştırıyorum ve hazırlamış olduğum mandalinaları içerisine ekliyorum. Tekrar hafifçe karıştırıyorum ve kısık ateşte beş dakika kadar bu şekilde pişiriyorum ki mandalinalar suyunu saldı bakın. Suyunu salması için beş dakikanın sonunda ocağın altını biraz açıyorum ve orta ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar reçelimi kıvam alana dek pişiriyorum. Ocaktan almaya yakın bir silme çay kaşığı limon tuzu, iki yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Üzerinde oluşan köpükleri mümkün olduğu kadar almaya çalışıyorum. Daha sonra reçelimin kıvamına bakmak için bir miktar tabağın içerisine alıp soğutuyorum. Kıvamı gayet güzel olmuş. Artık ocaktan alıyorum reçelimi. Yani reçelimi yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişirmiş oldum. Siz de kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlamalısınız. Bakın soğumuş halini görüyorsunuz. Kıvamı gayet güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.